Buradan kilo verilir mi? Hayır arkadaşlar. Kilo verilmez. Çok minik bir oynama olur ama kilo gitmez. Buradaki yaptığımız işlemde diyelim ki 10 litre aldık. Bu 10 kilo anlamına gelmiyor. Unutmayın. Ama muhakkak kilo verirsiniz. Ama verdiğiniz kilo cüzi bir şey. Yani o sizin diyetinizde falan da yapabileceğiniz bir şey. Ama size olarak incelme derseniz kesinlikle bununla karşılaşırsınız. Yani ciddi anlamda bir incelme sizi bekliyor arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyebilirim. Bunun dışında evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Toplamda 1200 cc yağ aldım hastamızdan. Gördüğünüz gibi bakın baseni son derece bakın düzgün. En ufak bir pürüz söz konusu değil. Çıkıntı tamamen gitti. Hastamızın çok memnun kalacağına inanıyorum. Bu işlem gerçekten arkadaşlar iyi ellerde yapılınca bir mucize. Ben plastik cerrahinin mucizesi olduğuna inanıyorum. Hastamız korsesini kullanacak. Artık çok rahat olacak. Daha önce boyunu kısa gösteren o giydiği pantolonlarda işte alt taraf olmuyor, üst taraf geniş kalıyor gibi bir olaydan da kurtulmuş oldu. Çok memnun kalacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.